Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Ben Muhammed Taha. Arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi tabletteki hesabımdan şöyle Brawl Pass'te birazcık kutu biriktirdim. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada da bir tane kutum var. Bu alt. Ha, tamam. O zaman arkadaşlar şimdi bir dakika şuradan hemen gelelim dükkana.
Abi açma şu.
Bekle dur bekle. Arkadaşlar hemen siz de şuradan hemen buraya gelip buraya şöyle durun.
Arkadaşlar bizim tablet biraz kasabilir.
Aynen arkadaşlar, bizim tablet birazcık kötü olduğu için lütfen kusuruma bakmayın.
Evet arkadaşlar.
Şu anda girmiyor abi.
Dur gelecek.
Vallahi girmiyor.
Arkadaşlar bu kodu yapanla yapan.
Arkadaşlar siz buraya Landi yazın lütfen. Bizde yazılmadı abi. Şimdi şuradan ilk öncelikle bir basalım.
Çıktı.
89 dedi, çıkmadı abi. Şimdi bir tanesi aşk kutusu.
Çıktı.
Hiçbir şey çıkmadı.
Çıktı.
Şimdi bir tanesi büyük kutu çıkmadı.
Bak çıktı.
Şöyle bir. Arkadaşlar bu arada sizlere karakterlerimi göstereyim. Bu hesap böyle birazcık kötü abi. Şöyle 9 savaşçı. Şöyle.
Evet arkadaşlar.
Bu hesap zaten kötü abi. Bunu Gmail'e falan da bağlarım ben.
Bak çıktı.
Hiçbir şey çıkmadı. Bu arada içeriden ses gelirse lütfen benim kusuruma bakmayın lütfen.
Bak
Şuradan şöyle.
Bak bak çıktı bak Bak.
Bunu da açalım. Bundan da çıkmadı.
Ha, nasıl
Bundan sonra şu altınımızı alalım. Şöyle abi.
Bak
Şimdi asıl geldik.
Altı, Altı.
Asıl yere. Bastık abi.
Altı.
Hadi be, 5 yazdı abi.
Hayır.
Evet arkadaşlar, bu videoyu burada birazcık kısa keseceğim. Çünkü benim elimde olan bir şey değil.
Ay, kalbim. Ay.
Bakın saati de göstereyim sizlere. Saat 8 abi. Lütfen benim kusuruma bakmayın. Videoyu burada keseceğim. Bir dakika, gözüküyor mu lan ben? Neyse. Evet arkadaşlar, videoma like atıp abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın.
Yazsaydık.
Bunları yaparaktan beni çok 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 mutlu edersiniz ve video attığım zamanlarda daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.